Kayıt tamam. Yedinci sorumuz. Sıla öğretmen öğrencilerine sonucu tam sayı olmayan kareköklü sayıların en yakın olduğu doğal sayılarla ilgili aşağıdaki örneği veriyor. Çocuklar bunu biliyoruz artık. Ee, Sıla öğretmen öğrencilerden bu örneği yirmi doğal sayısına kadar devam ettirmelerini istiyor. Gençler, yirmi doğal sayısına kadar deyince kök yirmi anlamayın ha. Kök dört yüze kadar. Kök dört yüze kadar devam ettiriyor bunu. Evet. Ee, yukarıda verilen örneği doğru bir şekilde devam ettiren öğrenciler on beş doğal sayısına yakın, en yakın, sonucu tam sayı olmayan iki yüz yirmi beşi almıyoruz. on beş doğal sayısına en yakın, sonucu tam sayı olmayan kaç tane kareköklü sayı bulurlar? Çocuklar on beşten sonra kaç tane vardı? Kendinden sonra. Dur, sesi, sesi açayım. Gönüllü arkadaşlarım var mı başka? Mustafa Emir. Mustafa Emir bir dur oğlum. Dicle'yi kaldırmadık. Sen az önce söz hakkı aldın. Olur mu?
Ha, tamam hocam, sıkıntı yok.
Eyvallah oğlum. Dicle.
Hocam,
Dinliyorum kızım.
e, hocam kendinden sonra kendi değeri kadar doğal sayıya yakındı. Yani on beş e, tane doğal sayı var kendinden sonra. E, kendinden önce de kendi değerinin bir eksiği kadar doğal sayıya yakındı. Yani on dört tane var. Toplam yirmi dokuz oluyor kendisine katmadığımız için.
A- aynen kızım. Bunu bilirsek, hani biraz ezber gibi oldu ama anlatmıştım mantığını size. Bunu bilirsek çocuklar ee, seri geçme şansımız olur. Yani tek tek yazmayız, vakit kaybetmeyiz. Kendinden sonra kendi kadar, kendinden önce kendinin bir eksiği kadar e, yakın sayı vardı. Yani yirmi dokuz tane sayı vardı deyip bu işi bitirebiliriz. Geçtim diğer soruya. Çocuklar diğer soru bir okuduğunu anlama sorusu. Şimdi ben bir okuyayım. Yukarıda verilen şeker makineleri için A makinesi göstergeye yazılan sayının karekökü tam sayı ise göstergeye yazılan sayının rakamlarının toplamı kadar. Bak garip, yani cümleyi uzatmış. Karekökü tam sayı ise göstergeye girilen sayının rakamlarının toplamı kadar. Karekökü tam sayı değilse göstergedeki sayının kareköküne en yakın tam sayının karesi kadar şeker vermektedir. Karekökü tam sayı değilse, çocuklar bu tip örneklerde ben şunu yaparım. Ne dediğini aklınızda tutamıyorsanız, ki ben de tutamıyorum, yapacağımız şey şöyle bir örnek olsun. Karekökü tam sayı ise göstergeye yazılan sayının rakamlarının toplamı kadar. Mesela A makinasına on altı girdiysem karekökü tam sayı, evet on altı girmişim. Yazılan sayının rakamlarının toplamı kadar. Yani bir artı altı kadar. Artık okumama gerek kalmadı.
Artık okumama gerek kalmadı. Şuradan anlıyorum ne olduğunu. Devam ediyorum. Karekökü tam sayı değilse mesela ne girelim? on bir girelim. Karekökü tam sayı değil. Göstergedeki sayının kareköküne en yakın tam sayının karesi kadar. Şimdi bu sayının karekökü kime yakın karekök on bir? üçe yakın. üçün de karesi dokuz. dokuz tane şeker verir. yedi şeker, dokuz şeker. Evet. Şimdi A makinesini anladık. Şimdi sırada B makinesini anlamak var. B makinesi göstergeye yazılan sayının karekökü tam sayı ise göstergeye yazılan sayının karekökü kadar. Mesela yirmi beş yazarsam bu bize beş tane şeker verir. Göstergeye yazılan sayının karekökü kadar. Devam ediyorum. Karekökü tam sayı değilse mesela on üç. Karekökü tam sayı değilse göstergedeki sayının kareköküne en yakın iki tam sayının çarpımı kadar. on üç kök dokuz ile kök on altı arasında, üç ile dört arasında, yani üç kere dörtten on iki şeker verir. Çocuklar burada anlaşıldı mı? Buraya kadar anlaşıldı mı? Tamam. Bunları niye yaptım şu örnekleri? Size tavsiye ederim bu olayları. Ee, sürekli okumamak için. Kendimce bir kodlama yaptım. Aşağıyı sürekli okumayayım diye. Tamamdır. Şimdi yukarıdaki tabloda iki kişinin hangi makineye hangi sayıları yazdığı verilmiştir. Yusuf A makinasına altmış dördü yazıyor. Kenan A makinasına yüz altmışı yazıyor. Bu bilgilere göre Yusuf ve Kenan B makinasına sırayla bu sayıları yazmış olsalardı ilk duruma göre kaç tane daha az şeker alırlardı diyor. Şimdi çocuklar önce A maki- anlatacak biri var mı? Sesini açabilirim. Hocam ben anlatırım diyen biri varsa. Taha hadi bakalım. Taha gitti.
Hocam e, başkası yapabilir mi?
Tabii oğlum. Asude Zeynep.
Hocam e, bu altmış dört karekök yani tam sayı oluyor. Bu da bu yüzden e, rakamlarının toplamı kadar oluyor. Yani on tane şeker alacak Yusuf.
Bir dakika kızım. Yusuf altı dört daha on şeker alır. Evet.
E, Kenan yüz altmışmış. yüz altmış bir tam kare sayı değil. En yakın olduğu da e, yüz altmış dokuz oluyor. O da on üç oluyor. on üçe yakın.
Yani Kenan da on üç tane şeker alır.
Yok. Şimdi on üç şeker almayacak. İyi geldik de yüz altmış karekökü kime yakın? Karekök yüz altmış dokuz, on üçe yakın. on üçe yakınsa on üçün karesi kadar. Bak şurada yazıyordu. En yakın tam sayının karesi kadar. on üçün karesi kadar yüz altmış dokuz şeker alır.
Evet. Yani toplamda yüz yetmiş dokuz şeker alıyor burada.
Doğru. on üçün karesi yüz altmış dokuz. İkisi toplam yüz yetmiş dokuz şeker aldı.
Eğer bunları B'ye girmiş olsalardı, e, B'de de karekökü tam sayıysa e, karekökü kadar alıyorduk. altmış dörttü yine sekiz aldı Yusuf. Aa, pardon.
Bir saniye kızım.
Evet, sekiz aldı Yusuf.
B makinesine geçiyorum. Onu şuraya yazayım. Yusuf e, evet sekiz aldı. Tamam.
E, karekökü tam sayı değilse de göstergedeki sayının kareköküne en yakın iki tam sayının çarpımı kadardı. Yani e, on üç ve on dördün çarpımı kadar alacak.
Yok. Bir hatamız var Zeynep. Bak kızım, yüz altmış kime yakın? Karekök yüz altmış dokuz ile karekök yüz kırk dört arasında.
O zaman on iki ile on üç çarpımı.
Evet, on iki ile on üçün çarpımı kadar şeker alacak.
O da yüz elli altı oluyor.
yüz elli altı oluyor.
Doğru mu? yüz elli altı. Ee, burada da o zaman e, yüz altmış dört tane şeker aldılar.
yüz altmış dört şeker alacak. Eskiden yüz yetmiş dokuz vardı.
Aradaki fark da on beş oluyor. Yani Bursa.
Aradaki fark da on beş oluyor. Bu şekilde bitirdik değerli gençlik. Çocuklar, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.